Komün Küba'dan özgürlüğü sürdüren yasaklar. Prosuyla, kavruk ablalarıyla, komandantesiyle, Castro'suyla taşına toprağına yandığımın Komün Küba'sının özgürlüğü sürdüren yasakları. Vicdan Bildirgesi bir. Sömürücü ülkelerin bayraklarının yakılması yasaklanmıştır. Çünkü onlar yöneticileri değil, o ülkenin halklarını ve vatandaşlarını temsil ediyor. iki. Karalamacılardan dahi olsa birisinin ölümüne sevinmek yasaklanmıştır. Çünkü ailesinin acısına saygı duyulur. üç. Birilerinin karşısında diz çökmek yasaklanmıştır. Çünkü insanlık onuruna yakışmadığı için. dört. Dünya üzerinde herhangi bir yerde üniversite okuma şansı olmayan gençlerin hayallerine ulaşmak için ne yapacağını bilmeden çaresiz kalması yasaklanmıştır. İşte bu yüzden ELAM, yani Latin Amerika Tıp Okulları kurulmuştur. beş. Zaten hak olan bir şey için yalvarmak, dilemek, onu bir mükafat olarak görmek yasak. İnsan haklarının temel hakları ve onurun korunması için yasaklanmıştır. altı. Tartışmasız bir kahraman olan Fidel Castro'nun heykelini yapmak veya adına anıtlar dikmek yasaklanmıştır. Ona tapınmak yasak. O yaptığı işleri insanlığın çıkarı için yaptığını, kişisel olarak çıkar sağlamak veya yücelmek için yapmadığını söyler. yedi. Tarihsel düşmanların özel hayatından konuşmak yasaklanmıştır. Bu sebeple meşhur Clinton ve Monica Lewinsky meselesi hakkında bir tek Kübalı'nın bile konuşulduğu duyulmadı. sekiz. Sağlık problemlerinin giderilmemesi yasaklanmıştır. Muayene ve ameliyat parası olanağından yoksun olduğu için doktora gitme imkanını kaybetmiş insanların olması. Bu, sağlık alanındaki problemlerin sadece Kübalıların problemi olarak değerlendirilmesi kabul edilemez. Bu sadece Kübalıların problemi değildir. Dünyada yaşayan kadın, erkek, yoksul hakların problemidir. Küba'nın yaklaşık otuz bin doktoru dünyanın yoksul ülkelerinde hala hizmet vermektedir. dokuz. Dayanışma eksikliği yasak. on. Az sayıda zenginin çok varlığının olması ve çok sayıda insanın az varlığının olmasını oluşturacak durumlara devletin göz yumması yasak. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'ne göre her gün otuz beş bin çocuk açlıktan ölüyor. Bunların hiçbiri ama hiçbiri Kübalı değil. Çünkü Kübalı bebeklerin süt şişeleri her sabah kapılarının önüne bırakılır. Ayrıca halkın temel gıda maddeleri devletin güvencesi altındadır. Bu ne bir yalan ne de bir slogandır. Bu Küba'nın gerçeğidir.